Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın Türkiye kararı bir şehri ayağa kaldırdı. Herkes şaşkın. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın pandemiden kaynaklı olarak Türkiye'ye uygulanan seyahat yasağının kaldırılmasının ardından Trabzon'da Arap turist yoğunluğu yaşanıyor. Şehre artık günlük üç bin beş yüz turist geliyor. Yaşanan yoğunluk esnafı şaşkına çevirmiş durumda. Doğa ve kültür turizminde Uzungöl ve Sümela Manastırı gibi birçok destinasyonu bünyesinde barındıran Trabzon'da turizm sezonu hareketliliği yaşanırken kente günlük üç bin beş yüz turistin geldiği belirtildi. Orta Doğu ve Körfez ülkelerinden gelen turistler için otel, pansiyon, araç kiralama ve tur acentelerinde tam kapasite hizmet sunulurken, araç kiralama şirketi yetkilisi şu an çok fazla yoğunluk var, umduğumuz gibi bir Arap yoğunluğu var, şu anda boşta hiç aracımız kalmadı şeklinde konuştu. Kontrol edilemeyen bir yoğunluk var. Taleplerin çok fazla olduğunu kaydeden Turizmci Anıl Bayraktar, kontrol edilemeyen bir yoğunluk var. Aslında bu kadar kısa sürede bu kadar yoğun bir talep bekleniyordu ama beklenenin de üzerinde geldi. Bize beş Uzungöl daha olsa ancak yeter. Pandemi sonrası bütün ekonomi piyasası bekliyordu zaten turizm hareketliliğini. Şehrimiz çok güzel. Biz istiyoruz ki sadece Uzungöl, Ayder, Sümela Manastırı'nı değil, aynı zamanda duyulmayan birçok noktamızı da ön plana çıkarabilelim. Çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Umarım sezon iki ayla kalmaz altı aya kadar yayılır diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.